Bölüm 9. Newton Newton'a karşı. Günümüz çağdaş psikologları 300 yıldır Newton'a uzaktan teşhis koymaya çalışıyor. Annesinin onu terk etmesi ve yapayalnız geçirdiği çocukluk yılları bütün hayatını olumsuz etkilemiş olabilir miydi? Son dönemde bazı araştırmacılar Newton'un şaşırtıcı yetenekli olduğu ölçüde sosyal etkileşimde zorluklar ve sınırlı ilgi ve etkinliklerde tanımlanan otistik spektrum bozukluklarından biri olan Asperger sendromundan muzdarip olabileceğini düşünüyor. Çalışırken uzun uzun zaman işine odaklanabildiğini ve ilgi alanlarının sınırlı ama çok yoğun olduğunu biliyoruz. Yine de sosyal anlamda yabancı bir dünyada kaybolmuş gibi görünüyor. Nasıl sohbet edeceğini, insanları nasıl okuyabileceğini veya olaylarda nasıl uygun tepki vereceğinin farkında gibi değildi. Onu hasta eden şeyin ne olduğunu ve 1693 krizinin sebebini bilmemize imkan yok. Ama yaklaşık 18 ay sonra üstündeki kara bulutlar dağıldı ve Newton eski dengesine kavuştu. Önceden olduğu gibi. Bölüm 10. Simyaya ne dersiniz? Son yıllarda bazı akademisyenler Newton'un davranış biçimiyle ilgili farklı bir açıklama getirdiler. Newton, toksik metal zehirlenmesinden muzdarip olabilirdi. 1970'lerde bir tutam saçı analiz edildi. Saçındaki civa miktarı normalde olması gerekenin 40 katıydı. Civa zehirlenmesi iştahsızlığa, uyku bozukluğuna ve hafıza kaybına yol açabiliyordu. Newton'un saçında neden bu kadar yüksek civa miktarı vardı? Zira Newton'un sürekli meşgul olduğu beyni sadece matematik ve fizikle ilgilenmiyordu. Ölünceye kadar keşfedilmeyen bir takıntısı daha vardı: Simya. 1669'larda Newton bir maddenin başka bir maddeye dönüşmesine kafayı takmıştı. Bu ilmin, simyanın yani, başlıca hedefi değersiz metalleri saf hale getirme gücü olan efsanevi felsefe taşını elde edebilmek, bir başka deyişle onların altına dönüştürmekti. Pek çoğunun aklını çeldiğine şaşırmamak gerek. Söylentiye göre bu taş, altının yanı sıra hastalıkları da iyileştirme ve ömrü uzatma dahil her şeyi yapabiliyordu. Harry Potter ve Büyücü Taşı'nı okuyanlar herkesin göz koyduğu bu başlıkta bu taşı hatırlayacaktır. Aslında İngiltere'de Harry Potter ve Felsefe Taşı olarak basılmıştır. Newton döneminde simya itibarsız ve yasa dışıydı. Akademi üyelerinden en azından bir tanesi bu yüzden mahkum olmuştu. Maddenin yapısını, özelliklerini, bileşimini, etkileşimlerini inceleyen ana bilim dalı kimya henüz emekleme dönemindeydi. İşin garip tarafı çok bilmiş matematikçilerle yazmakta inat ederken simyacılarla yazışmaya pek hevesli olmasıydı Newton'un. Hatta onların arasında takma bir isim kullanıyordu: Isaac Newton, bir anagramı olan Jehovah Sanctus Unus. Anlamı sadece Tanrı kutsaldır. Alanı dışında kalanlara karşı bu diğer tutkusu konusunda sürekli tedbirliydi. Kendi üstünde deney yapmaktan bıkıp usanmayan Newton, kendi karışımlarının da tadına bakardı. Zaman zaman eriyen metallerin gazlarını soluduğu için bir tür zehirlenme gerçekleşmiş olabilirdi. Newton'un rahatsızlıkları kendiliğinden oluşan civa zehirlenmesiyle örtüşüyordu. Öte yandan en yaygın ve dile getirilen işaret olan titremeye dair bir ipucu yoktu. Diş kaybı bir diğer belirtiydi ama biri hariç Newton'un bütün dişleri ağzındaydı. Peki bu simya takıntısını körükleyen neydi? Altın cazibesi, yoksul öğrencilik döneminden kalma servete duyulan açlık mıydı? Newton ölüm anı geldiğinde yoğun biçimde İncil Kronolojisi adlı eseri üzerinde çalışıyordu. Sapkınlıklardan arındırılmış kitap, Newton'un ölümünden bir yıl sonra yayımlandı ama Newton'un hatırlandığı kitap kesinlikle bu olmadı. Newton 1727'de 85 yaşında öldü. Gut, akciğer iltihabı ve böbrek taşına bağlı acılı bir ölüm oldu. O dönem afyon kullanımı yasal olduğu halde ağrı kesicileri geri çevirmişti. Ölüm döşeğindeyken son bir karakteristik isyan hareketi yaptı. Kutsal yağla kutsanmayı reddetti. O dönem hiç kimse bunun sebebini anlayamadı. Ama kişisel ve alışılmışın dışındaki inançlarını ihlal edebileceğini düşünmüş olabilirdi. Westminster Abbey'de gömülen Newton bu şekilde onurlandırılan ilk bilim insanıydı. Krallara layık şatafatlı cenaze töreninde konuşmacılar onu İngiliz milletinin medarı iftiharı diye selamladı. Anıtında şöyle yazar: İnsan ırkı böylesine muhteşem bir övünç kaynağına sahip olduğu için ölümlüler sevinsin. Ölümünden sonra Newton'un şöhreti hızla artmaya başladı. Süperstarlıktan megastarlığa terfi etti. İsmi zekanın eş anlamı olarak anılmaya başladı. Newton büstleri orta sınıf evlerindeki salonların olmazsa olmazı haline geldi. Benjamin Franklin gibi önemli kişiler portrelerini yaptırırken arka planda mutlaka bir Newton büstü olmasına özen gösterdiler. Newton'un eserlerini halka tanıtıp şöhretinin yayılmasına katkıda bulunan en önemli isimlerden biri Fransız filozof Voltaire'di. Bilimsel açıdan Voltaire uzman değildi ama sevgilisi Gabrielle Emile de Charlotte başarılıydı.
Başarılı bir matematikçi ve fizikçiydi. İlkeleri Fransızcaya çevirdi ve Newton'un başyapıtına yeni bir okuyucu kitlesi kazandırdı. O kitap tek başına bilim devriminin sınır taşı, bilimsel keşiflerde patlama gören bir dönemin ifadesi olarak görüldü. Kopernik'le başladı, Galileo ile hız kazandı ve 1700'lerin başında tüm gücüyle patladı. Newton zamanından bu yana çağdaş dünyayı döndüren çark bilim oldu. Newton sadece buluşları yüzünden değil, çalışma yöntemleri yüzünden de önemliydi. Genellikle bilimsel yöntemi ilk uygulayan, en azından prensiplerini açıkça ortaya koyan kişi olduğuna inanılır. Ben hipotezler uydurmam, yaratmam demişti. Bunu söylerken bir hipotezin bir olayın neden meydana geldiğini belirten bir açıklamanın kanıtlara dayanması gerektiğini kastediyordu. Kanıtlar defalarca denenmeliydi. Hipotezler hala geçerli ise gelişerek teoriye dönüşebilir ve sonunda bilimsel bir yasa olarak ilan edilebilirdi. Bilimsel yöntemi anlamanın diğer bir yolu şöyledir. Bir elma yere düşer, bu gerçek bir olaydır ama sadece bir şey olduğunu söyler. Neden veya nasıl olduğunu söylemez. Daha fazla gözlem ve deney yaptıktan sonra ve çok fazla düşündükten sonra Newton yerçekimi teorisini geliştirmiştir. Bu teori bütün elmaların daima yere düşeceğini ve neden böyle olacağını anlatır. Bir teori ne kadar fazla açıklama getiriyorsa o kadar iyidir. Newton'un çekim yasası sadece elmaların hareketini değil, gezegenlerin, yıldızların, roketlerin ve hava dalışı yapanların hareketlerini de açıklıyordu. Bu muhteşem bir teoriydi. Çünkü cisimlerin nasıl davrandığını anlatmakta kalmıyor, her zaman nasıl davranacağını da söylüyordu. Evrendeki tüm hareket aynı çekim yasasına uygun davranıyordu. Çamaşır makinesinin basit dönüşünden uzay araçlarının Mars'a gidişine kadar. Newton yöntemleri kimya, biyoloji ve diğer bütün bilim dallarını bünyesine katarak ilerledi. Newton'dan sonra bilim havalı bir hale geldi. Aslında rağbet görmeye başladı. Peki o halde kim Newton'un omuzları üzerinde duruyor? Herkes. Bundan daha basit bir biçimde ifade edilemez. Newton'un çalışmaları onun ardından gelen herkesi etkiledi. 20. yüzyılın başlarında Alman fizikçi Albert Einstein'ın başyapıtı Görelilik Kuramı, İzafiyet Teorisi ortaya çıkıncaya kadar bilim insanları Newton fiziğini kurcalamaya gerek duymadı. Newton yasaları çoğu günlük durum için gayet iyi çalışıyordu. Bununla beraber Einstein, daha uç noktalardaki durumları merak etmeye başlayınca, örneğin Biri ışık hızıyla giderse ne oluyordu gibi. Newton'un denklemlerinin ona anlamsız cevaplar verdiğini keşfetti. Bu sorulara cevap verebilmek için Einstein'ın Newton fiziğinin ötesine geçen yeni bir düşünce biçimi geliştirmesi gerekiyordu. Görelilik kuramı. Evet, Newton fiziğinin sınırları vardı. Ama Newton olmasaydı Einstein de olmazdı. Gerçekten Einstein, Newton'u bütün zamanların en büyük dahisi olarak kabul eder. Newton hakkında şöyle yazmıştır. Doğa onun için harflerini kolaylıkla okuyabildiği açık bir kitap gibiydi. Önümüzde güçlü, kararlı ve yalnız bir halde duruyor. Bütün tuhaf alışkanlıklarına karşın Isaac Newton'un tarihte bilimin gelişmesine en çok katkıda bulunan kişi olduğuna inanılır. Newton kendi başlarına alışılmadık şirinlik ve ışıltıyla şöyle özetler. Dünyaya nasıl göründüğümü bilmiyorum. Ama ben kendimi henüz keşfedilmemiş gerçeklerle dolu bir okyanusun kıyısında oynayan düzgün bir çakıl taşı ya da güzel bir deniz kabuğu bulduğunda sevinen bir çocuk gibi görüyorum. Aslında deniz kıyısını hiç görmeyen, hayal gücüyle sonsuza dek yolculuk yapsa da gerçek hayatta da sadece 240 kilometre gidebilen bir insan olarak Isaac Newton herkesin ufkunu genişletti. Evet arkadaşlar, hikayemiz bu kadardı.